Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitci borsasına kaydolup ücretsiz yüz T L nasıl kazanabilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, bu tarz daha fazla ücretsiz para kazanma videosu istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, açıklamadaki linke tıkladıktan sonra bizi kayıt sayfasına atar. Kayıt ol sayfasında adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı ve şifrenizi ister arkadaşlar. Daha sonra kimliğinizin ön yüzünün fotoğrafını, arka yüzünün fotoğrafını ve selfie fotoğrafınızı istiyor arkadaşlar. Bitci borsası Türk bir borsa, Muğla'da kurulmuş. Tüm detaylarını hakkında kısmından, destek kısmından veya canlı destek kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Burada onaylı profil diyor. Siz de burada profilinizin onaylı olup olmadığı gözüküyor. Zaten onaylama süreci üç güne kadar uzayabiliyor arkadaşlar. Şu anlık yoğunluk var. Şimdi bu sisteme kaydoldunuz, kimliğinizi doğruladınız, direkt yüz T L alıyorsunuz arkadaşlar. Ancak katılım iki yüz elli bin kişiyle sınırlı ve ayın on beşinde son oluyor arkadaşlar. iki yüz elli bin kişi de zaten ayın on beşine kadar kalmaz. Hızlı olan kazanır arkadaşlar. Evet, kaydoldunuz. Hesabınızda onaylandı. Biz bu yüz T L'yi nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Kasaya geliyorsunuz. Kasanızda yüz on dört T L'lik bitci var arkadaşlar. Şuraya gelirsek bitci üç yüz altmış sekiz bitci verir size de arkadaşlar yüz T L değerinde. Hemen onu satacaksınız borsada. Nakide çekmek istiyorsunuz. Nakit çekmek istemiyorsanız bitci olarak kalıp geleceğe yatırım yapabilirsiniz veya başka kripto para da alabilirsiniz onu satıp. Borsaya geliyorsunuz. Burada bitciyi satıyorsunuz arkadaşlar. Bitci. Bitci yazıp bitci Türk lirası diyorsunuz. Burada bitci sat. Limit, limitte satarsanız uzun sürebilir satması. Hızlı sat dersiniz. yüzde yüz yaparsınız ve direkt satışınızı onaylarsınız. Hepsini satıp daha sonra buradan cüzdanlarım kısmına gelirsiniz arkadaşlar. Türk lirası çekme dersiniz. I B A N'ınızı, tutarınızı yazarsınız. Minimum on lira çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten Ziraat Bankası, Vakıf Bankası gibi bankalara anında saniyesinde paranız geçiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ödemenizi saniyede alabilirsiniz arkadaşlar. Bitci borsası ile yüz T L kazanmak bu kadar kolay arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısım olursa açıklamada Telegram grubumuz var. O gruba gelip bize de sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz ücretsiz airdrop ve paralar kazanma videoları istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.